Merhabalar. Yeni kamera. Hı hı. Hı hı. Beni daha önce bu kadar net görmüş müydün? Ben ben kendimi bu kadar daha net görmüyorum. <laughs> Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Taşınma telaşındayım biliyorsunuz, anam ağlıyor. Aradım ağlıyor. Gerçekten ağlıyor. <laughs> Abi bu dönemde video çekmeye çalışıyorum. Biraz zorlanıyorum, o yüzden kusura bakmayın ama elimden geldiğince de saldırmaya devam. Bir yandan da vlog kanalıma videolar çekiyorum. Orada da efsane videolar var. Açıklamalar ve başa sabitlediğim yorumlarda vlog kanalım var. Hemen oradan da abone olursanız orası da iki yüz elli bin olmak üzere. Bak çok şekil olacak. Burası da iki milyon olmak üzere. iki milyonu iki yüz elli bin. Artistik yapabilirim. Bugün Kadir Dede... Afili geçişi unuttum ben onu. Bugün Kadir Dede G P'nin hazırladığı efsane bir videoyu izleyeceğiz. Bakalım ya, bu çok gülmekte karnımız ağlayacakmış diyor. Siz bu videoları seviyorsunuz biliyorum. O yüzden ben de çekmeye devam ediyorum. Bir like atarsan çok çok mutlu edersin beni. Bir de hazır şuradayken aboneye bas. Ya bu bedava oğlum, beni kat, katıla bas desem neyse de bedava ya.
Bas artık bas ya. Gerçekten.
Şu kameraya o kadar para verdik. Abone olun da para kazanın. <laughs> Neyse let's go. Ulan ben bunun aynısını TikTok'a çekeceğim. Ya bunun aynısı değil de gerçek haline.
Gerçek hali.
Böyle P U B G silahlarını falan koyacağım. Yakında TikTok hesabımda görebilirsiniz. TikTok'tan da egoist pati direkt gelirsiniz. Buradaki olayımız nedir Caner Bey?
Yani kapı kırdı.
Kapıları kırıyoruz.
Bir kapı da. Aga be.
Ne oldu ya?
İki defa, normalde iki defa vurup kapı kırıyordu.
Oha! Bu kadar uçuluyor mu? Ya bir dur, kurgu yapmış. Ulan tam kurgu mu gerçek mi böyle bir şey.
Ya kurgu zaten de.
Ya kurgu yapmışlar da çok güzel. Buradan buradan buraya uç, bu kadar uçuluyor mu ya?
Tavayla değil mi yine?
Ha? Ya bu tava bug'ı da nasıl kötü bir bug ya. Oyundaki en saçma bug ya.
Hakikaten.
Bakalım köprüye.
Anlamsız.
Köprüye tuzaklarımızı koyduk. Koyduk. Çok uykum var oğlum, gözümü açamıyorum.
Kuyduk. Tuzaklarımızı koyduk.
Gecenin dördünde video çekiyoruz arası satayım. Mekana giriş yaptık. Ay. Geldi mi sana da?
Geldi geldi. Kurgu mu o?
Osurdun değil mi? Ha, kur, kurgu kokusu size de geldi değil mi?
Hayır hayır.
Kurgu kokusu geldi bak.
Ne alakası var abi? Yo yo.
O araba da direkt bana hemen duruyor.
Ne, ne alakası?
Ele.
Arap taşan.
Oğlum bu neymiş? Kimmiş bu? Seni ne yaptı?
Ne kadar?
Seni Allah kahretmesin. Ne olmuş öyle? O ne ya? Anlamadım ama çok güzelmiş. Ulan şundan bende yok ha. Böyle çıkarıp gösteremiyorum. Çık çıkar göster.
Yo. Ay.
<laughs> Vallahi çıkarıp gösteremiyorum. Ben de... Oy!
Ay.
Gelmiş geçmiş en iyilerden biri. Çünkü diğerleri de aynı pozisyonda kaldı.
Bayağı iyi. Evet, evet.
Çok iyi ayarlamışlar.
Oha. Oha.
Free Fire reklamı mı lan bu? Bunlar geliyor mu?
Ha, Çin sürümünün desenleri bunlar da çok iyiler.
Bize gelir mi lan bunlar?
M dört gelse bayağı iyi olur.
Aha.
<laughs> Oha.
Nasıl o?
Oha.
Oğlum sen benim izlemedin mi bu videoyu?
İzledim.
Beraber çektik ya gerizekalı bunu.
Aynısını çekmedik ki.
Nasıl oğlum? Ben böyle yattım da üstümden.
Tamam. Seni öteki istasyona attı. Bunda zıplıyor.
Yo. Ben de yerde yatıyorum, gup diye bunun içinden çıkıyordum. Arkadaşlar siz o videoyu biliyorsunuz. Bu namussuz bilmiyor. Ulan beraber çektiğimiz...
<laughs>
Yorumlara bir yazıklar olsun Caner istiyorum. Püh Caner, tükürün şuna, cıklayın, cık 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 falan yazın ya. Yazıklar olsun, bir de şaşırıyor ya. Buna da şaşır.
Selamünaleyküm.
Buna şaşırdın mı?
Aa.
Bunu da çektik çünkü vallahi bu sefer bıçaklarım seni burada. Ulan oha! Kurgudur muhtemelen de orada adam olması çok komik olurmuş bu arada. Ay bootcamp çok özür. Rabbil
Özlememişsindir, özlememişsin.
Gözüm, gözüm kanadı.
Reis ne yapıyorsun?
Oha! Adam helikopter oldu lan bir anda.
De ben amacını çözemedim henüz.
Biz şarkıyı tam duymuyoruz ya, orada muhtemelen müzikali var orada.
Ha <laughs> öyle mi?
Müzikal derken uygulama reklamı gibi oldu ama müzikal var yani. Bak bootcamp'i bir daha özlerim. Oy!
Oy!
Maç bitti.
Ha.
Maç bitti.
Tamam, bootcamp'e kapanmış olabilir.
Ve adamın kaskı yok.
Bootcamp'e
Ya bırak kurgu ya.
önceki fight'tan kırılmıştı.
Ya he. Bunda bir şey yoktu ya.
Yani.
Kadir bir itelemiş burada.
Kurgu değil gibi bu arada.
Bu kurgu değil. Kurgu değil, bir kolsuzluk söz konusu. Lan oğlum ya en güzel yerlerini koymuyorsunuz.
Evet.
Ne anladık ondan biz? Tamam.
Gökkuşaklarını biliyor musun sen buradaki?
Yok.
Gökkuşağı var.
Harbi mi?
Evet.
Oy çok temizdi ya.
Temiz.
Vallahi çok Türklere vurdu. Dalağına tükürdüm. Kardeş bizim kutu açılımlarının yanında da bunlar yani garanti ödülleri maranti.
Yani yani.
Bu arada izlemediyseniz kartlara üşenme koy. Tam şu ana. Şu ana koy.
Tabii tabii. Hep koy.
Kartlarda bak efsane bir kutu açılımı videosu var. İki gün önce falan attığım video ama inanılmaz ballıyım. Yeni evin inanılmaz şansıydı. Onu da işte orada şey yaparsınız. Aha biz neyi söylemedik?
Neyi söylemedik?
Oğlum hayvan gibi çekiliş var. Açıklamalarda Gleam linki var arkadaşlar.
Oha!
Tıklayın. Ekranlar, monitör işte yani aynı şey. Monitörler, <laughs> mouse'lar, çantalar, Steam kodları, Omen Club'a giriş, H P Omen'le beraber efsane bir çekiliş yapıyoruz. Açıklamalarda linki var. Yarın da yani Cuma günü saat altıda YouTube'da canlı yayın yapacağım. Beni yenenlere, yani bildiğiniz o karantina savaşları gibi düşünün. Ama beni yenebilirseniz benden monitör kazanacaksınız. Yani yenebilirsiniz. İki kişiye monitör vereceğim. Ayrıca hayvan gibi çekiliş var. Haberiniz olsun. Kanka bunlar beni etkilemiyor benim kutu açılımlarından sonra ya.
Yani.
Bunu açıyor da <laughs> bir tık da ballıymış gibi.
Ama arada kat var.
Kat var, kat var.
Arada kat var. Belki sekiz sene sonrasını kutu açar.
Tabii tabii tabii.
Bu biz işte. Caner, ben rank kasarken Caner'in duruş. Bak aynı.
<laughs>
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Aga be.
Aga çok güzel olmuş. Vallahi dur şu takayım. Bak birinci gösterilenler YouTuber'ların hesapları, diğeri izleyicilerin hesapları.
Aga be. <laughs>
Arkadaşlar hak veriyorum size. Keşke size de U C gelse bedavaya ama biz P U B G partneriz diye bize veriyorlar.
Keşke.
İnşallah size de U C gelir bir yerden. Rabbül Alemin nereden bilmiyorum ama.
Amin.
Hoca da sözlüğünüzde yüz versin amin.
Amin. Yani.
Yani.
Yani. Kurgu değil.
Kurgu değil.
Gerçi takım arkadaşı.
Ne yapıyor? Ha onu almadılar. O da sinirlendi. Ne yapıyor?
Ha.
Yazıklar olsun.
Ha. Ha. Ha.
Şu varsa kurgu gibi geldi bak.
Evet evet, o olunca direkt.
Bak net kurgu ha. Vallahi net kurgu oğlum.
Abi belli zaten.
Ha, adamlar da diyor ki ne yapıyor abi nereye gittiler? Bu arada kurgu değil galiba lan. Başka biri birini... Ha ya bunun takım arkadaşı vuruyormuş. Yo bu vuruyormuş.
Pikniğe gelmiş.
Yo bunu.
Bu nasıl vuruyormuş ya?
Ne oluyormuş ya? Ha, ne bu, bu vurmuş.
Ne? Tava atıyor, tava atıyor.
Tava mı atıyormuş?
Suyun altından tava fırlatıyor.
Oha! Bu kurgu bak. Şu yaz, şu yazı bu bizim izlemeyi, bizim izlediğimiz videoları bilenler şu yazı çıkarırsa kurgu olduğunu ezbere biliyor.
Tabi tabi yazı, yazı direkt. Evet.
Diyor ki yere onları attım. Yiyorsa bana ateş et beni öldür diyor. Öldürürsen arkadaşını da öldür. Hadi bakayım diyor. Orada öyle yazıyor bu arada.
Tabi tabi orada.
Benim İspanyolcamı biliyorsun.
Birebir.
Go lobby bak.
Go lobby inanılmaz. <laughs> Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Oha! Çok güzel olmuş. Oha! Bayıldım lan. Bayağı uğraşmış bu arada. Bu bir yerin işi alıyor. Takım arkadaşı onu şey pandik pinç geliyor. Orada diyor ki sıçarım dalağınıza gelin lan batlayalım diyor. Tek kalıyor.
Yani.
Ve hikaye burada bitiyor.
Yani.
<laughs>
Evet.
Hepsi ice tea içerek girer. Tövbe Rabbim.
Hep, hep.
Orucunu açıp giriyorlar mekana.
Aa.
Aa şans eseri. Çok güzelmiş bu arada. <laughs> Oğlum şu ses efekti çok güzel ya. <laughs> Çok güzel yapıyorlar.
Ne kurgusu, ne kur, ne kurgusu be abi.
Kurguydu bu arada ya. <laughs> Ay emek. Ulan bunları çok güzel yapıyorlar ya. Bir de bunu aynı anda bu kadar kişinin yapması çok güzel oluyor oğlum. Çok zor şu kadar yapması ya.
Evet, evet, evet.
Ya arkadaşlar ben de TikTok'a böyle videolar atayım mı?
<laughs>
Böyle sırtını kaşıyan, böyle her yapar kıyafet değiştiren. Vallahi atasım var ya.
Gerçekte, gerçekte yap.
Gerçeğini yapacağım.
Oy!
Ya karşıdakilerde de bir...
Ama eğimi güzel.
Evet. Hayır hayır. Hayır.
Öyle düşünmemem lazım ya.
Biz de duruyoruz ya köprüde bazen.
Hep tam burada duruyoruz ya.
Öyle olabilir. Biz de dur- Aa.
Tam burada duruyoruz.
Biz üç kişi geziyoruz.
Sonra bunlar kimseye ateş etmiyor. Ya ediyor. Sonra aa kimse yokmuş, boşuna ateş etmişiz deyip devam ediyorlar.
Yok la. Sprey denediler. Hayır, sprey denediler.
Ha evet.
Geri bindiler.
Doğru doğru, ben ben oradaki arabayım. Oradaki tekerlekli Caner arkadaşlar.
Kö evet, tekerlek verin.
Yani o anlamda. <laughs> Hala farkında değiller. Hiç kimse ateş etmiyor.
Araba gitti ama hiç.
<laughs> Yok, önemli olan orada arabanın olması zaten.
Tabii tabii tabii.
Bak bak. Onu ne vurdunu? Close rim misin reis, sen ne yaptın öyle? Telif yedik canlar, hayırlı olsun.
Oh oh.
Telifimiz hayırlı olsun.
Oh oh.
Oley oley. Bunu ben bir yerden... Bunu aşağıda da mı? <laughs> Başlığımız hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Uzi'ye sekiz X gelmiş. Oha yuh, yok artık Uzi sekiz X mi gelmiş?
<laughs>
Ya bana öyle trip atmayın şimdi. Buraya koymuşlarsa ben de başlığa yazarım yani.
Ya videoda var sonuçta.
Ama bu nasıl bir... Nasıl yapmışlar onu ya?
Bayağı sekiz x.
Ulan gecenin bunu video gecenin sabahının üçünün gecesinin gördüğünde çekmeseydik bunun aynısını yapardık montajda.
Montajda yapardım.
Ulan çok kıskandım, çok güzel olmuş ya. Aga be. Aga be. Kardeşlerim inşallah daha iyisi sizin de olur, amin.
I got supplies.
Dur, yalan sıçrıyor, hazır mıyız?
Evet evet.
I got supplies. I got
Bu bizim takım.
Aha bu, bu bizim takım.
Evet evet.
I got supplies.
Bizde daha işaretlenmeden alınıyoruz. Oy güzel olmuş soru.
Bu da sen işte.
Evet.
Hı hı. Hı hı. Evet evet.
Bu benim video açılışı değil mi? Zoom yaptı.
Evet evet evet.
<laughs> Ya artık.
Yani.
Ya artık.
Yani.
Var artık.
Ya Win doksan dört kullanabilen var mı?
Ben.
Nasıl?
Ben.
Bu kadar uzaktan.
Bu kadar, bu kadar değil ama.
<laughs> Evet.
Çok iyiydi bu arada ya. Oha nasıl o kadar hızlı yaptı lan? Nasıl o kadar hızlı yere attı?
Anlamadım ki.
Hile. Hile hile hile.
İyi iyi.
Aa, telif iyice. Ya telif bu videoda nasıl kaçtı?
Yedik yedik o.
Ne bu? Rakibin aklının başından alıp şey mi öldürmeme challenge.
Evet evet. Çekicilik kullanarak.
Mira, tövbe ya ben otuz yaşında adamım.
Hayır hayır.
Ne yaptım yine memelerimi tutmaya çalıştım ya.
Yapma ya.
Bak bu az önce yaptığımı lütfen klip alıp TikTok'a falan atmayın. Sonra beni etiketliyorlar abi cicikler çok güzelmiş.
Tabii tabii.
Yorumlara yazıyorlar cicikler yap.
<laughs>
Gördün mü?
Ya.
Karı milleti değil mi? Değil.
Değil.
Sizin ananız bacınız manitanız, senin anam bacın hariç, benim anam bacım manitam hariç. Kalmadı ki zaten.
Kalmadı zaten.
Kadın erkek ne yapıştı? O ne lan öyle? Aha yeni güncelleme hayırlı olsun.
Ne?
Başlığa bunu mu koysak?
Bilmiyorum da.
Oğlum bu ne?
Niye yanına gidince koşmaya başlıyor? Hani gaza gaz mı veriyor?
Aha.
Hadi koçum diye.
Hadi yaparsın. Aha. Bunlar ne böyle? Oğlum ne güzel şeyler.
Yani
Aa saat miydi? Oğlum ne kadar güzel şeyler gelmiş.
yeni harita diye yazabiliriz bu.
Ah şeref, seninki şerefsizlik oluyor ama. <laughs>
<laughs>
Oğlum orası çok güzeldi. Öyle o güncelleme gelsin ben.
Ay.
Anasının gözü.
Yani kurgu değil gibi.
Değil. Ana... <laughs> Oğlum çok güzel oluyor.
Bayağı iyi, bayağı iyi oldu.
Bayağı iyiymiş bu arada.
Gülme be ama gülme.
Adam TikToker oğlum. O yüzden gülüyor. Ben bunu atacağım nasıl sanıyorum.
Doğru, doğru.
Bu ne lan? Ha şey e, savaş modu. O yüzden uçaktan böyle A F K iniyorlar.
Ha.
A F K'ların hepsi Türk olmasıyla ilgili.
Yo yo öyle.
Vallahi bile A F K'ların hepsi Türk.
Yo, Hintli onlar.
Yani şu dünya... Türk oğlum, Nicky Maskot'tu. Buran Ninki.
Harbi mi?
Arkadaşlar şu dünyada en kötü internete sahip biz olduğumuz için <laughs> hep bizimkiler A F K.
<laughs>
Bunu isterim, bunu aldım. Bunu isterim, bunu aldım. Bunu isterim.
Hayır, almadım.
Biz bir tek bunu alabiliyoruz çünkü.
Al. Emek.
Ana ne, neresi yemek?
Ama senkron yok.
Yok, bunu sadece param var demek.
Param var demek.
Çok kutu açtım, aynı anda basabiliyorsun. Bunu beğenmedik. Geç.
Aynı anda basamamışlar zaten.
Hoş git. Hadi lan.
Emek.
Oğlum bu çok iyi taktik.
Bu bayağı iyi. Anasının gözünü görüyor.
Anasının ki.
Çok, çok iyi.
Çok iyiymiş.
Ama oyun içinde bununla uğraşır mısın?
Uğraşırım.
Vallahi.
Orada yaptığı bir hareket vardı.
Bizim hiç beceremediğimiz motor var ya.
Aa, onu yapabiliyorum ben.
<laughs>
Yapıyorum yapıyorum. Ne olmuş?
Ama guncuk etmişler.
Kuncuk etmiş, ne olmuş? O roket var onun elinde. Nasıl?
Nasıl roket var burada?
Eğlence parkı.
Eğlence parkına roket geldi mi?
Geldi mi?
Geldi mi?
Geldi mi?
Bilmem.
Bilmiyorum.
T D M'e de roket gelecek bu arada.
Oha.
Vallahi. Onosunun kıymış.
Ya çüş.
Yuha artık. Oha. Iron Sight M yirmi dört çok zor ya.
Evet.
Hadi kabullenilebilir. Öbürkünden sonra bunu çok beğenmedik.
Yani.
Öbür bayağı şekil kanka. Seni çok Kadir seni çok yanlış yere koymuş. O yüzden seni çok beğenmedik. Bir küçük geçiş şekilli efektimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Buraya kadar izlediysen like atmayı ve abone olmayı da unutmamışsındır artık. Öbürküler kötü insanlar, siz tatlısınız. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Görüşürüz.
İleri, ileri.
Kendinize çok iyi davranın. Bay bay.